Camel bas. Alo. Kanka Ege Üniversitesi kampüsünün içinde saklanıyorum. Okey ama kampüsten çıkamıyorum, o sıkıntı. Kampüsün çıkışlarını kapamışlar. Kanka şu an ama Ege Üniversitesi'nin içindeyim. Bir otoparka sakladım motoru. Ikea'nın oraya çıkamıyorum. Normalde Mevlana'dan kaçıyordum ben. Her zaman kampüse giriyorum. Kampüsün içinde zaten onlar yaya var diye yavaş sürmek zorundayız. Peşidiler peşidiler, arkamdan geldiler. Mevlana çıkışı kapalı ama. Kanka bir tek şey bozdu beni. Mevlana çıkışı şu an kapalı. Çıkamıyorum Ege Üniversitesi'nin içinden. Aa dur, bir kurye içeri girdi şuradan bir yerden. Bekle kanka, ben de. Gördüler de herhalde, bulamadılar ben içeride basarak gidince. Aa Kemal çıkış buldum, dur bekle. Çıkış buldum, çıkacağım da buranın kaldırımı çok yüksek, bekle. Altı sürter. Ben Forum Bornova'nın oradan döneceğim şimdi. Şu köpek beni ısırmazsa. Aynen, sen Forum Bornova'ya doğru gelme. Sen direkt bizim eve git amına koyayım. En kısa yoldan ben geliyorum bizim eve, bekle.
Tamam o zaman. Şimdi beni göreceksin çıkarken. Kaygan yola girdin mi? Okey, yaya yolundan çıktım amına koyayım. Gel. Benzinim az ama. Seri gel, <laughs> yolda kalmayalım. Baba tornalar kaçarken çok sıkıntı ama. Sonra beni takip et, Mevlana'dan gideceğiz. Çünkü orada mimlendim ben şu an. Dayı yani plakam düşmüş, ne var ki? Altı üstü plakam yok amına koyayım, bu kadar abartmaya gerek yok oğlum. Aynen. Oy oy. Zaten benzinimiz bitiyor. Düşünsene benzinsizlikten yolda kalıyormuşuz. Polisler bizi paket ediyormuş. Efendim abi? Ne yapıyorum? Gaz açtım. Gaz açtım.
Öleceksin sonra haksızdan olacaksın.
Bir şey olmaz abi ya. Polis var karşıda. Ben artık kanka kaça kaça öğrendim buraları. Sen takip et. Yine çilekeş drifte kalacağız az sonra ama. Sağda bisikletli çocuk var, dikkat et. Bisikletli çocuk geliyor sağdan. Sola Camel. Buradan sol yapıyoruz. Bizim max dışarı çıkma aktivitemizin sonucu işte. Buradan kavşaktan U çekeceğiz. Motorlu trafik yoksa tabii kavşakta bir bakalım. Geçen işte buradan kaçıyordum yine. Bir baktım bu kavşakta motorlu trafik önüme atlıyordu. Var mı? Yok, tamam. Geçen burada kaçıyordum işte, motorlu trafik burada önüme atladı, onu diyorum. Adamlar bence Camel 700 cc olduğu için vazgeçtiler. Domino's'un oradan dönüyorum. Yolu kapatmış bunlar da, sikeceğim ya. Agan siklemez, soldan gideceğim ters şerit de olsa. Zaten plakam yok ama taş bak. Düşünsene adamlar beni tanıyormuş yine. O niye kaçtın diye çeviriyorlarmış. Driftle de kaçamayız ama. Abi vallahi plakam düşmüş, ondan kaçtım ya. Atla Camel. Yine bindik driftimize, gidiyoruz. Bu ne lan?
Neyle?
Garip geldi kanka 7'den sonra.
Kaç zamandır kullanmıyorum benim
Akşam akşam Bornova turu yaptık.
Ha.
Yunus polislerimiz sağ olsun.
Arabalılar Zaten senin üstünde oturuyordu.
Vallahi öyle oldu ama benim son zamanlarda. O kadar chill kaçıyorum ki artık ama yakalarsa da en kötü ne olacak ama 10 bin lira yiyeceksin, ödemem zaten. Zamanı gelince, para bulunca öderiz, o kadar da koymaz yani. Polisler genelde orada duruyor, İnşallah beni tanımazlar.
Yok ya, hiç ama. Motor değiştirdim diyecek hali yok ya, motor mu değiştirdin diye.
Tanırlarsa da.
Benzetecek amına koyayım sadece.
Abi vallahi ne dediğini bilmiyorum ben senin diyeceğim.
Abi ne anlattığının hakkında hiçbir fikrim yok.
Ben hayatımda hiç drift dışında motorda kullanmadım abi, bilmem ya. O MT7 ne oluyor abi, 70 cc mi?